Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir üçgende alan problemi çözelim. Bunun için verilen dik üçgeni tanımaya çalışalım. Dik üçgenimizin hipotenüs uzunluğu 148 birim. Dik kenarların toplamı 188 birim olarak verilmiş. İki dik kenarın karelerinin toplamı hipotenüsün karesini verecekti. Yani A kare artı B kare eşittir 148'in karesi. Benzer şekilde A artı B eşittir 188 verilmiş. Biz burada B eşittir 188 eksi A olarak sorumuza kullanalım. Şimdi B gördüğüm yere 188 eksi A yazacağım. A kare artı 188 eksi A'nın parantez karesi eşittir 148'in karesi. Tabi bu sayılar çok büyük olduğu için ben daha önceden hesap makinesi kullanarak ben bu çarpma işlemlerini yaptım. Burada uzun uzun çarpmayalım. A kare dedim. Artı birinci terimin karesi 188'in karesi 35.344 yapıyor. 35.344 eksi birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı 188'i 2 ile çarptığım zaman 376 A olur. Artı A'nın karesi eşittir. 148'in karesi de 21.904 yapıyor. 21.904. Şimdi sağ tarafı sıfıra eşitleyelim. Sağ tarafta bir şey kalmasın. 2A kare eksi 376A artı 35.344 eksi 21.904 eşittir 0 olur. Yine 2A kare eksi 376A 35.344'ten 21.904'ü çıkardığım zaman 13.440 kalıyor. 13.440 eşittir 0 şeklinde yazabilirim. Çarpanlarımızın her biri 2'ye bölündüğü için her tarafı 2'ye bölelim. A kare eksi 376'yı 2'ye bölüyorum. 188 A olur. Artı 13.440'ı da 2'ye bölelim. 6720 yapar. 6720 eşittir 0 olur. Şimdi bu ifademizi diskriminant metoduyla çözelim deriz ama çok uzun, çok büyük olur. Farklı bir şekilde problemi çözmeye çalışalım. A kare eksi 188 ifadesini parçalamak istiyorum. Burada da 140A eksi 48A 48A artı 6720 eşittir 0 diyelim. Burada A parantezini alalım. Gruplandırma metoduyla sorumuzu çözmeye çalışalım. Buradan A parantezini aldığım zaman A eksi 140 olur. Yine burada da yine eksi 48 parantezini aldığım zaman A eksi 140 gelecek, eşittir 0 olur. A eksi 140 ortak çarpan parantezini alalım.
Geri kalan ifade A eksi 48 şeklindedir. Eşittir 0 olur. Her bir çarpanı ayrı ayrı 0'a eşitlediğimiz zaman A'nın bir değeri 140 gelecek. A'nın ikinci değeri 48 gelecek. Bulduğumuz bu değerleri yerine yazarak B için bir sayı değeri bulmaya çalışalım. A artı B eşittir 188 olarak soruda bize verilmişti. A'nın bir değeri 140 olarak yazdım. 140 artı B eşittir 188. Buradan B eşittir 48 olur. A'nın ikinci değerine bakalım. Yine A artı B eşittir 188 eşitliğini yazdım. A'nın ikinci değeri 48 olarak buldum. 48 artı B eşittir 188'den B eşittir 140 olur. Dikkat edersek A ve B sayılar birbirlerinin tam tersleri. A 140 olduğu zaman B 48 olmuş. A 140 da B 48 olmuş. A 48'de B 140 olmuş. Öyleyse alan formülümüz ne olur? Alan eşittir. Alan eşittir. 1 bölü 2 A çarpı B. Herhangi birilerini alabilirim. Hiç fark etmez. 48 çarpı 140 yazalım. Yine 48'i 2'ye bölelim. 24 çarpı 140 olur. Bunları da çarptığımız zaman 3360 birim kare bu problem için doğru cevap olmuş olur.